Ö S Y M Sınav Merkezi'nin Çumra ilçesinde faaliyete geçmesiyle birlikte üniversite sınavına girecek öğrenciler bu yıl kendi ilçelerinde sınava girmenin mutluluğunu yaşadı. Ö S Y M Sınav Merkezi'nin ilçede açılmasıyla birlikte geçmiş yıllarda sınav için Konya'ya gitmek zorunda kalan öğrenciler bu yıl Çumra'da sınava girdi. Sınav heyecanı yaşayan öğrenci ve velileri yaşadıkları ilçede sınava girdikleri için memnuniyet duyduklarını ifade etti.
Yani bundan dolayı bence herkes şu anda memnun. Teşekkür ederiz.
Şimdi ben iki öğrenci getirdim. Birisi Karatay'da olsaydı, birisi de Selçuklu'da olsaydı ikisinin arasının şehir kilometre farkını siz ölçün. Demeye geçen herkese teşekkür, çok çok teşekkür ediyorum.
Çumra'da olması çok güzel. Çünkü kendimden pay biçiyorum. Kendim üç sefer üniversite sınavına girdim. Sabah yedide gitmektense yarım saat burada önce e, Çumra'da olması daha güzel.
Oraya erken gitmek daha kötü olacaktı benim için. Teşekkür ederim bunun için.
Sabah erken kalkıp daha Konya'ya gitmeye gerek kalmadı. Erkenden okulumuzu bulabiliyoruz, yerimizi bulabiliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çumra Belediye Başkanı Recep Candan da Ö S Y M Sınav Merkezi'nin ilçeye kazandırılmasıyla sınava girecek öğrencilerin kaygı çekmeden rahat bir şekilde ilçede bulunan on bir okulda sınava gireceklerini belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Her, her sene erkenden kalkıp gitmek zorunda kalıyorduk. Yer bulmak falan derken sıkıntıydı ama bu sene çok iyiyiz. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Gayet mutluyuz yani Çumra'da girdiğimiz için sınava.
Konya'ya giderdik eskiden, şimdi burada oldu, daha iyi oldu. Allah razı olsun. Hükümetimizden, milletimizden razı olsun Allah.